Iğdır'ın Karakoyunlu ilçesinin tek lokantası. İşletmecisi bir kadın, Hanım Kızıl. otuz dokuz yaşındaki Hanım Kızıl yedi yıl önce tost yaparak işe başlamış. Ardından işi büyütüp kendi lokantasını açmış. Hanımeller ismini verdiği lokantasında günde on on beş çeşit yemek çıkarıyor.
Bu işe küçük bir dükkanla başladım. Ee, tost, döner, e, bu tarz şeyler e, yaparak başladım. Daha sonrasında altı yıl kadar küçük dükkanda çalıştım. Sonra bu işi büyütmeliyim dedim.
Lokantasında iki kadın çalışanıyla birlikte her işi yapıyor Hanım Kızıl. Mutfakta yemek yaptığı da oluyor, döner kesip servis yaptığı da. Kızıl'ın tır şoförü olan eşi de zaman zaman kendisine yardım ediyor. Lokantasını açarken herhangi bir yerden destek almamış Hanım Kızıl. Her şeyi kendi birikimimle yaptım diyor.
Destek hiçbir şey almadım. Küçük dükkanla başlayarak e, kendi birikimimle böyle bir şeye başladım. E, insan istiyorsa her şekilde yapabilir. Her şekilde büyütebilir işini. Yeter ki işini sevsin, yeter ki işinde titiz olsun, temiz olsun.
Hanım Kızıl tüm kadınlara iş yaşamına girmeleri ve ekonomiye katkı sağlamaları çağrısında bulunuyor.
Ben okumadım, ben bir iş yapamam, ben bir, bir şey beceremem diye bir şey yok. Ben de ortaokul mezunuyum. Her şeyi yapabilirsin, her dalda büyüyebilirsin. Yani bütün bayanların, evde oturanların hiçbir şekilde evde pasif bir şekilde oturmalarını istemem.
Karakoyunlu esnafı yemeğini çoğunlukla Hanımeller Lokantası'nda yiyor. Hanım Kızıl'ın yemekleri ilçe sınırlarını aşmış. Çevre köylerden ve ilçelerden de yemeklerini tatmaya gelenler oluyor.
Çok lezzetli yemekler, titizlik aynı şekilde, güler yüzlüler. Ya çok memnunuz.
Çok güzel leziz olan dönerleri var hanım ablayın. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. İlçemizin göz bebeği.